Bir sağlık turizmi fuarı var. Expo 2021. Hüma Kadın Hastalıkları ve Doğum Hastanesi de sağlık turizmi fuarına katıldı Azerbaycan'da.
Hüma Kadın Hastalıkları ve Doğum Hastanesi ve Tüp Bebek Merkezi Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de gerçekleştirilen Azerbaycan Healthcare Service Expo 2021 fuarına katıldı. Azerbaycanlıların yoğun ilgi gösterdiği fuarda Hüma Hastanesi Direktörü Avukat Feride Hande Gemici fuarla ilgili şu ifadelere yer verdi. Azerbaycan'da sağlık hizmeti ihtiyacı duyan hastalara Türkiye'de daha gelişen şartlarda ve kaliteli sağlık hizmetiyle tedavi imkanı sağlamak için buradayız. Azerbaycan ve vatandaşları Türkiye için çok kıymetli. Dünyanın birçok yerinden hastaya ev sahipliği yapıyoruz. Kardeş ülke Azerbaycan halkına da hizmet etmeyi hedefliyoruz dedi. Farklı birçok ülkeden gelen ziyaretçileriyle yoğun ilgi gören fuarda katılımcılar sağlık sektöründeki en son teknolojik yenilikler ve tedavi yöntemleri konusunda bilgilendirildi.